Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kıvo Gaming. Bu da Kıvo Gaming kanalı. Bugün sizlerle birlikte That's Not My Neighbor'ın gerçeğini oynayacağız. Bir önceki videomuzda That's Not My Neighbor'ın Roblox versiyonunu oynamıştık. That's Not My Roblox yani. Ama arkadaşlar ben sizin için That's Not My Neighbor'ı yükledim arkadaşlar. Ve bugün sizlerle gerçek That's Not My Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Hadi girelim arkadaşlar. Şu animasyonu geçelim, gerek yok. Artık benim oyunla ilgili bayağı fazla bilgim var arkadaşlar. O yüzden her komşuyu bir şekilde şey yapabiliriz ama yani ölme ihtimalimiz de var. Bazı komşular zor oluyor falan filan. Neyse başlayalım ilk komşumuzdan. İlk komşumuz Zortingen çıktı arkadaşlar. ID'ni ver. ID, bir dakika, ID 7 mi bu yoksa? Bunun yüzünde bir şeyler var ya arkadaşlar. Dur, bu kaçta? 1-3. Evet. Kendisi gerçekten ama yani bunu direkt cehenneme yolluyoruz. Hemen bizim görevli arkadaşları arayalım arkadaşlar. Sesli açayım biraz. Evet, geliyorlar şimdi arkadaşlar. Adam ne yaptıysa kendine. Vallahi tırtıllanmış yüzü bildiğin. Hadi gelin artık siz de. Heh, geldi oh. Evet. You can continue your job. Devam edelim işimize. Ben bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi yeni komşumuz gelsin hadi. Ben bunu biliyorum. Bu pilot mesleği yapıyor. Bazı kişileri ezberledim arkadaşlar. Evet, pilot. 3-3'te oturuyormuş. 3-3, evet. Pilot, Big Nose, Steven Rude Boys. Kimlik kartına bakayım kardeş. 1966, tamam. 11 yıl ileride. Bu arada arkadaşlar şu yanda Feb diye bir şey yazıyor. February. İşte 1955 yazıyor ya. Biz şu an 1955 yılındayız. Eğer ama tabii oyunda yani 1955 yılından bir önceki bir kişi gelirse onu gönderiyoruz. Kimlik kartı geçerse oluyor. Günün listesinde şuradan işaretleyelim. Günün listesinde Şimdi ID'ye bakalım. 56.584 56.584 54.505 ay 559 ve 65'miş. Evet, kimlik şeyi de doğru. ID'si doğru. Görünüşü de doğru. ID doğru. Bu doğru. Entry request. Şu yani. Steven Rude Boys. Evet, o da doğru. Hemen kapıyı kapatmamız lazım birisi geçtikten sonra. Çünkü hemen kapatmazsak kaçak kişiler geçebiliyor hemencik arkadaşlar. Ben denemiştim. Bak bunu da biliyorum. Bunlar ikiz. Bunun bir tane şey daha var da bu şeyini neden vermemiş? Heh. Bakın. Bunun ayırt etmesi zor. Saç tellerinden ayırt ediyorsunuz. Bir de benlerinden arkadaşlar. İkizler, neredeyse ikizler. Bunun Eleanor'miş. Yanlış yere bastık. Yine yanlış yere bastık. Evet. Eleanor'miş. Beni sağ tarafta olacak. Tamam. Görünüş olarak doğru. Günün listesinde değilsin kardeş. I had to leave you and... Tamam, öyle olsun bakalım. İnşallah yani kötü birisi değildir. Dur. 84.532. Ya 84.532. 84.532. O 300 301 9000 4956. Evet. Tamam. Kimliği de doğru. Entry request'ine bakamadım. Heh, tamam. Illinois Swerges 14 doğru. Building I come from my job as model. Evet, doğru. Her şey doğru, geç. Hemen kapattık kapımızı. Şöyle garip bir komşunun gelmesini daha bekliyorum. Böyle garip komşuları böyle güzel oluyor. Bunun bıyığı yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Dur dur. Çık çık.
Evet, bunun bıyığı vardı. Kestirmiş mi? Dur. Şuradan işaretleyelim de neden diye soralım. Bıyığını kesmişsin. Ya bıyığını kesmiş ama. Bir daha soracağım o zaman. Ya benle uğraşma ya. Yürü git. Hemen aradık arkadaşlar. Görevliler gelecek şimdi. Görünüşü hayır dedim. Bütün fotolarıma bak dedi. Bütün fotolarına baktım adamın. Adamın bıyığı var ama oradaki adamın bıyığı yok. Kesilmiş olsa söylemesi lazımdı. Ama söylemediği için bu arkadaşı yani cehenneme yolluyoruz. Acaba gerçek hayatta böyle bir meslek var mı? Bence vardır ama yani bu kadar da detaylı bir meslek. Buradan bakıyorsun falan, kimlik kartını falan veriyor. Bu adamın bıyıksız daha az önce gelmedi mi? Albert Peachman. Onu biliyorum. Adını bir ezberledim. 1-2. Evet. Shoemaker. O da doğru. Günün listesinde de var. Ya zaten bir öncekini yollamamıştık. Bu gerçeği olabilir. Dur bir dakika. Daha da fazla emin olmak için arayacağız. 2668. 2668. Bakalım bakalım bakalım. Hello Roboski Peachman speaking. Ne? Bir dakika, Robert Skip Peachman zaten. Ha. Ha, bu Albert Skip Peachman, tamam. Tamam. Hadi bay bay. Kapat hemen kapıyı. Ya. Şunu kapatacağım. Neyse. Milkman. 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 Frankis Moses Moses. I am a resident of the building. I come from my job as a milkman. 3-2'de oturuyormuş. Bakalım bakalım bakalım. Evet, 3-2'de oturuyor. 2300 23.556 23.556. Bakalım tarihine. Tarihi ileride, tamam. 94.189.
Evet. Bir de 95. Evet. ID'si doğru. Milkman şapkası takmış ondan. Tamam, yanlış. Yanlış yapmış olabilir mi ya? Checklist. ID doğru. Appearance doğru. Entry request'e baktık, o da doğru. Bugünün listesinde misin? Evet, bugünün de listesindesin, o zaman geç. Hadi şöyle bir garip bir komşu gelsin ya. Da eğlenelim yani. Arkadaşlar. ID'ni ver. I lost it. Ya öyle bir şey yok. ID'ni vermezsen ben seni zaten göndereceğim. Zaten kafan dönüyor. Bir garipsin. Günün listesinde de yoksun zaten. Acil. Acil güvenlikleri ara. Hadi aç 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 telefonu aç. Acil acil acil. Kafası dönen bir şey var burada. You have connected di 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 di. Hadi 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 hadi, konuşma konuşma, gönder, yardım gönder. Şey, bir komşu gelsin eğlenirim dedim ya, bu kadar da beklemiyordum. İlk defa böyle bir komşu gördüm arkadaşlar bu arada. İlk defa böyle bir komşu gördüm. YouTube'da falan yani hiç böyle bir komşu görmemiştim. Bir tane adam biliyorum. That's Not My Neighbor'da arkadaşlar. Bir dakika, ben bir anlatayım. Zaten bunu göndeririz. Çünkü şu tipe bak, kafasında göz var. Böyle boynu çok uzun, yüzü gözükmüyor adamın. Boynu öyle uzun ki. Daha az önce yardımı çağırdık ya. Adam daha az önce gitti, şimdi yine ne oldu deyip gelecek. Hadi aç. Ama bir önceki komşu daha kötüydü. Acaba en kötü komşu, en böyle en korkunç ve kötü komşu acaba hangisi That's Not My Neighbor'da? Bir sürü yaratık komşu var That's Not My Neighbor'da. Bir tane de Milkman'in kanlı hali var. Açıklamasında da yeni bir süt ürettik. O sütün işte rengi öyle olduğu için falan filan öyle bir şeyler. Hadi bakalım. Bip bap bap bap. La ne oldu? Ever dream this clown every night all over the world. Dreams. Ben bunu He, bedava bir şey kazandık. İyi. Yeni komşu. Good afternoon. Sana da good afternoon. Tamam. Tamam. 1-1. 1-1'de oturuyor musun? Söylenenlere göre. Evet öyle. O 1-1-5. Bir arayalım, ne olur ne olmaz. Bazı böyle şeyler fake oluyor. Lois speaking. My husband is not at home. Is he back? Ha. Tamam. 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 Göndersem mi? Günün listesinde değilsin ama. Neden günün listesinde değilsin? Evet değilsin. Ya error falan yok kardeşim. Git. Error falan yok. Günün listesi dibimde, yanımda. Gelmiş bana error error diyor. Günün listesinde yoksun işte, neyini anlamıyorsun? Şu palyaço şeyi neymiş ya? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kimlik kartını ver. Aleyküm selam. Alf Kakuleş Kapukin. Kapukin. Tamam. 1960 tamam. 34. Evet. 12.054 12.054 12.054 12.054 80 80 96.347 80 96.347. Evet. Şimdi lawyer'miş bu. Evet, avukatmış yani. ID'si doğru. Tip doğru. Address doğru. Şimdi şu bir kalsın. Neden why are you günün listesinde değil? Çabuk söyle. To leave you. Hep böyle oluyor zaten. Kim günün listesinde olmuyorsa hep aynı şey söylüyor. Gönderiyorum. Bir daha aynı ne soruna bir kişi gelirse valla gönderirim.
Sen gelmiştin. Neden bir daha geldin? Ben seni yollamıştım. Roman Stilginki. 1-1. 1-1'de oturuyormuş bakalım. Roman Stilginki. 11.52 bir arayalım. Ne olur ne olmaz. Ben bu adamdan çok şüpheleniyorum nedense. Ya bir garip, burnu da uzun zaten. Bu Minecraft'taki köylülere benziyor tipi. Things I am my husband is not at home. Is he back? Bak, Minecraft'taki köylülere benziyor gerçekten de ya. Ben buna Minecraft'taki köylü diyeceğim bundan sonra. Her şeyin doğru yani. Bir tek günün listesinde değilsin. Onu da bir yani bir soralım. Bak neyse, bu son. Bak kesin öleceğiz bak. Böyle komşuları hep gönderdiğim için net öleceğiz. En az bir tanesi yanlış şeydir ha. Yanlış komşudur. Hello sana da hello. Margeda ismini biliyorum ben bunun. 2 3 2 3 2 3 2. Kimlik numarası doğru. Ben kimlik numarasını bile ezberledim ya. Başını falan sonunu. Ay doğru, görünüş doğru. Jobasa Sims Sims 3, evet o da doğru. Doğru. Bir kalsın şöyle. Evet tamam. It's on today list. Bakalım bakalım bakalım. Neden listede değilsin? Ya değilsin. Ya vallahi billahi değilsin. Ben sana yalan mı söylüyorum? Burada değilsin işte günün listesinde. Bak bana şey yapma, vallahi seni almam içeri. Hadi o zaman yani yapacak şey yok. Ay hayır, yanlış numarayı aradım. 3 3 1 2. Hırsız var. Bazı kişiler de hırsız oluyor. Canavar falan olmuyor. Günün listesinde değilim diyorum. Dinlemiyor beni.
Evet arkadaşlar, bu arada videomuz burada bitiyor. 19 dakika oldu neredeyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Daha fazla That's Not My Neighbor'ın gerçeği olan That's Not My Neighbor oynamamı istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, bildirim zillerini kırmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada abone olun. Arkadaşlarınıza, annenize, babanıza bu kanala abone ol deyin arkadaşlar. Çünkü bu kanal çok güzel bir kanal deyin arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bye.